Diz çöken ve içinde tek taş yüzük olan bir kutucuğu karşısındakine uzatan biri muhtemelen ne teklifi yapıyordur? A. Evlilik, B. Sponsorluk, C. Transfer, D. İş ortaklığı.
A. Evlilik son kararım. <laughs>
beş bin lira değerindeki ikinci soru geliyor. Hesap makinesi genellikle ne zaman kullanılır? A. Karpuz seçerken. B. Taze fasulye ayıklarken. C. Ayakkabı bağcığını bağlarken. D. Sayısal işlemleri yaparken.
D. Sayısal işlemleri yaparken son kararım.
Ve yedi bin beş yüz lira değerindeki üçüncü soruda sıra.
Evet.
Bu iş iyice kör düğüm haline geldi diyen biri bahsettiği işle ilgili hangisini anlatmak istemiştir? A. Çok vakit harcanmadığını. B. Kolayca halledildiğini. C. Oldu bittiye geldiğini. D. Çözülmesinin zor olduğunu.
Em, yani direkt cevap vereceğim. D. Çözülmesinin zor olduğunu son kararım.
on bin lira değerindeki dördüncü soruda sıra. Bir haberde lodos durdu, tezgahlar doldu deniyorsa tezgahların muhtemelen hangisiyle dolduğundan bahsediliyordur? A. Bıldırcın yumurtası. B. Simit. C. Balık. D. Limon.
Yani bir fikrim var açıkçası ama şu an burada olunca bir emin olamadım. Em, cevap vereceğim. Çok düşünmek istemiyorum şu an. Balık, C. Balık son kararım. Umarım elenmem şu an.
Evet, yirmi bin lira değerindeki beşinci sorumuz sesli bir soru. Önce ses gelecek, daha sonra sesle ilgili soru geliyor.
Kalbimin en nazlı yerinde, yerin var derinde. Bilsen de olur, bilmesen de her zaman buluştuğumuz o yerde beklerim yine de. Gelsen de olur, gelmesen de.
Sözü ve bestesi de kendisine ait olan dinlediğiniz Silinmez adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Ferda Anıl Yarkın. B. Mansur Ark. C. İsmail Y K. D. Raga Oktay.
Kalbimin en nazlı yerinde, yerin var derinde.
Ee, seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum bu soruda. Seyirci joker hakkı.
Bilsen de olur, bilmesen de her zaman buluştuğumuz o yerde beklerim yine de.
Seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Sözü ve bestesi de kendisine ait olan dinlediğiniz Silinmez adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Ferda Anıl Yarkın, B.
Gelsen de olur, gelmesen de.
Mansur Ark, C. İsmail Y K, D.
Şimdi kimin umrunda, kim ölürdü uğrunda?
Raga Oktay ve cevaplama süresi olan on saniye başladı.
Haksızlık değil mi? Yapılır mı bu bana? Şimdi kimin umrunda? Kim ölürdü uğrunda? Haksızlık değil mi? Yapılır mı bu bana?
Evet, seyircilerimiz yüzde altmış altılık bir oranda B şıkkını işaretlemişler. Yani Mansur Ark demişler.
Bilsen de olur, bilmesen de her zaman buluştuğumuz o yerde beklerim yine de.
Ee, ya benim bir fikrim yoktu, o yüzden seyirciye güvenmek istiyorum şu an. B. Mansur Ark son karar.
Gelsen de olur.
Umarım doğru.
Ve sırada otuz bin lira değerindeki altıncı soru var. Dünyanın bilinen en eski yerleşim yerleri arasında sayılan Çatalhöyük ve Hacılar günümüzde sırasıyla hangi illerin sınırları içerisinde yer alır? A. Konya ve Burdur. B. Çorum ve Adana. C. Van ve Kayseri. D. İzmir ve Muğla.
Ee, Hacılar hakkında bir fikrim yok açıkçası. Ama Çatalhöyük bence Konya'da yani. Cevap vereceğim ben <laughs> sanırım şu an. Joker kullansam mı diye bir arada kaldım ama e, Konya Çatalhöyük diye aklımda o şekilde kalmış hep. İzmir değil zaten. A. Konya ve Burdur. Son kararım.
elli bin lira değerindeki yedinci sorudayız. Baraj sorusudur.
Evet. Heyecanlıyım şu an.
Soru geliyor.
Albert Camus'un yazdığı Yabancı adlı romanın baş karakteri kimdir? A. Edmond Dantes. B. Jean Valjean. C. Meursault. D. D'Artagnan.
Ee, okumadım maalesef. Hep duyduğum ama okumayı ertelediğim bir kitaptı. O yüzden telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hemen jokerlerimizi görelim.
Hı hı.
Ceren Kıcır, Ufuk Layık, Özgür Ağırbaş.
Özgür Ağırbaş'ı arayabiliriz.
Arkadaşın mı?
Okuldan arkadaşım, Boğaziçi'nden.
Özgür, iyi akşamlar. Oktay Kaynarca ben, Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz seni. Nasılsın?
İyi akşamlar Oktay Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sümeyye bir soruda takıldı.
Tabii.
Umarım yardımcı olacaksın. Evet, şimdi otuz saniyeliğine soruyla ve Sümeyye ile seni baş başa bırakıyorum ve süreniz başladı.
Albert Camus'un yazdığı Yabancı adlı romanın baş karakteri kimdir? A. Edmond Dantes, B. Jean Valjean, C. Meursault, D. D'Artagnan. Albert Camus'un yazdığı Yabancı adlı romanın baş karakteri.
Şıkları okuyabilir misin bir daha?
Edmond Dantes, Jean Valjean, Meursault, D'Artagnan.
Mers, Meursault.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, başarılar.
Teşekkürler. Ee, arkadaşıma güveniyorum. <laughs> C. Meursault son kararım.
Barajı geçtik.
Evet, çok rahatladım. <laughs> Sesli sorudan da çok korkuyordum. O yüzden seyircilere de teşekkür ederim.
Evet, seyircilerin sayesinde sesli soruyu da atlattın.
Evet.
Arkadaşın sayesinde
Evet, ikisine de <laughs> teşekkür ediyorum buradan.
baraj sorusunu da atlattın ve iki jokerimizi kullanmış olduk. Yarı yarıya jokerin hala duruyor ve barajı geçtiğin için çift cevap joker hakkında kazanmış oldun. Evet ve bildiğin gibi barajdan sonra süre sınırımız da kalkıyor ve şimdi yüz bin lira değerindeki sekizinci sorumuz geliyor.
Hı hı.